Günaydın. Hepinize günaydın arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün de uyandık çok şükür. Sağlıkla, sevgiyle, huzurla bu yeni haftamızda tamamlamayı nasip etsin diyorum. Uyandık, e, suyumu içtim, kahvemi de aldım. E, gerçi birkaç yazı okuyorum. Sabah içilen kahveler şekeri çok etkiliyormuş diye ama ben şu anda kendimi çok iyi hissediyorum. Bana hiçbir zararı olduğunu hissetmiyorum. Çünkü ben içimdeki sesle yoluma devam ediyorum. E, güneşimiz var ama artık kış güneşi biliyorsunuz. Evet, bugün e, çok şükür Özkan sabahçı olduğu için şöyle güzel bir temizlik yapalım. Büyük süpürgemizi açalım, silelim evimizi. Yemek olarak da ıspanağımız vardı, bilmiyorum, bir ıspanağa bakacağım. E, daha henüz karar vermedim. Dün zaten dün yapacaktım ıspana, ıspanağı ama olmadı. Çayımı koydum. Mert'in de bu hafta imtihanları var. Rabbim kolaylıkla başarı, güç versin e, çocuğuma. Okulda olacaklar imtihanlarını. O yüzden de e, Rabbim başarı versin inşallah. Evet. Günümüze başladık arkadaşlar. İnşallah bugünü de sağlıkla, huzurla, sevgiyle tamamlarız. Ama tabii ki nasıl? Birlikte. Evet, şöyle tavamı koydum. O zaman bugün gözleme yapalım dedim. Yufkamız var biliyorsunuz. Hemen Mert'inkini hazırladım. Tabii ki kaşarlı. Bugün çocuğum ilk imtihanlarında olacak inşallah. Bakalım Rabbim hayırlısıyla tamamlamayı nasip etsin arkadaşlar. Bu arada Demet ve Alişan da uzun bir aradan sonra Kibariye çıktı. Gerçekten de kendisini özletti. Ve bu arada gerçekten de devlet e, bakanlarımızla da ilgili bayağı bir değişiklikler olmuş. Biliyorsunuz Merkez Bankası değişti. Arkasından e, Mali e, Ekonomi Bakanı Berat Albayrak istifa etmiş. Daha bugün yeni öğrendim onu da. Yoksa öğrenseydim sizlerle de paylaşırdım arkadaşlar. Evet, bu hafta da bayağı bir gezegenler bizlere şok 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 etkisi yaratacakmış. O yüzden bizim kendimize çok inşallah kötü şeyler yaşatmasın Rabbim, öyle diyelim. Evet, çayım demlendi. E, gözlemelerimiz de olunca o zaman kahvaltı yapabiliriz. Sizler de yaptıysanız hepinize iyi kahvaltılar diliyorum. Ve bakın gözlememiz pişti. Şöyle de güzel tabağa alıyorum. Keseceğim bunu. Ve ben hemen ikinciyi de atmak istiyorum arkadaşlar. Ben Mert kadar büyük yapmıyorum kendime. Yarım yiyebiliyorum anca. Hemen onu da atıyoruz. Gözlemelerimiz hazır. Ay, Kibariye'yi de özlemişim ya.
Evet. Evet, tamam. Bugün vallahi ben de biraz geç kalktım. Çünkü neden derseniz iki gündür bayağı bir uykusuz kalmıştım. O yüzden de ben de bugün e, uyudum ama bayağı da bir kendime geldim. O bana iyi geldi. Şimdi artık rahat rahat erken kalkan yol alır demeye devam edeceğiz inşallah sizlerle birlikte. Bugün herhalde arkadaşlar büyük temizlik yapmayacağım. Çünkü geç başlamış olacağım. Hem yemek işim de var. O yüzden bilmiyorum. Canım ne zaman isterse o zaman yapacağım vallahi. Evet, gözlemeler hazır. Benimki de pişince biz e, gözlemelerimizi yerken şöyle göstereyim dedim. O zaman günümüz gözlemeyle başladı. Haydi bakalım. Çaysız hiçbir kahvaltı olur mu arkadaşlar? Olmaz kesinlikle. Çaylarımı da böyle koyuyorum güzelce. Evet. Haydi bakalım. Şöyle bir de çevirelim. Hop, bakın benimki yanmış yine biraz. Kaçırdık. Neyse. Arkadaşlar bayağı bir Trendyol'da indirimler başlamış. Ben de baktım, faydalanmak istediğim ürünler vardı. Mesela oduncu ceket gömlekleri elli sekiz liraya kadar düşmüş. doksan yüz liradan aşağı değildi. Şimdi onu bırakayım, şu etimi çıkardım. Kuşbaşı etimi çıkardım. Bugün e, ya nohut ya da kuru fasulye yapacağım güzel. Pilavım var ama ekle yapmam gerekirse de yine biraz yapmak istiyorum. Yanına da cacık yapacağım. Çaya devam ediyorum böyle. Şimdi evimi e, süpüreceğim. Karar verdim süpürmeye. Çünkü kaç haftadır süpüremiyorum. Güzelce bir süpüreyim, sileyim hemen birlikte. E, bu arada bir de dün, eğer bugünkü videomu izliyorsanız e, Karaca'da paylaşmış olduğum e, Blue, e, altı kişilik Blue Deep Blue vardı. Deep, Deep, Deep Blue yirmi dört parçalık e, yemekler üç yüz liraya kadar düşmüş. Tam benim istediğim mavi serilerden. Bir tane öyle mavi seri istiyorum ve bu fırsatlardan da faydalanmak istiyorum. Sizler de bir bakın Trendyol'a. Ee, ve bir de Karaca'nın sitesine de bakın mutlaka. O tabaklar çok güzel alınır yani. Ben öyle bir mavi seri takım istiyorum gerçekten de. Neyse, ben şimdi etimi koydum. Hemen şöyle güzelce evimi süpürüp temizliğimi de yapıp günüme devam etmek istiyorum arkadaşlar. Saat bir buçukta da Mert okuluna gidecek inşallah. Şu televizyonu da hemen kapatayım artık Seda.
Evet, ezanımız da okundu. Mert de gidecek. Ben de şimdi ne yapacağım? Güzelce büyük süpürgemi çıkartayım. Artık süpürme vakti gelmiştir. Şu ayakkabı, ayakkabılarım, kışlık ayakkabılarımı çıkardım. E, Mersem onları şöyle şunun arkasına koymuşum. Ve onları da buraya çıkardım. Şimdi bunlar benim giydiğim ayakkabılar. Yalnız şu kutular içinde şeffaf ayakkabılık almam lazım. Bakın orada hepsi şeffaf çünkü görme açım da çok iyi oluyor. Ütülerim orada görüyorsunuz. Burayı da biraz bir düzenleme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Neyse, her şeyi sırayla yapacağız inşallah. Haydi bu Seda, süpürgeyi çıkar ve başla. Evet arkadaşlar, süpürme işim bitti. Ama şimdi sizlerle mopumla birlikte deterjanlarımı da paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ben hem duşakabinde hem de bütün yerlerimde şu e, jel tüm yüzeyleri kullanıyorum. Ondan sıkıyorum içine güzelce. Sonra e, parkelerim var biliyorsunuz benim. E, ahşap temizleyici de döküyorum içine. Şöyle göz kararı döküyorum ben. Evet. Biraz daha dökeceğim. Tamam. Arap sabunu da dökeceğim. Ve en sonda Arap sabunu da döküyorum. Ve en sonda ne döküyorum? Ve tabii ki sirke. Lütfen sirkeyi de e, ihmal etmeyin. Evet, mopumun suyunu hazırladım. Sirkemi de döküp silmeye başlıyoruz o zaman. Arkadaşlar bu mopu aldığımda ilk zamanlar kullanamıyordum. Ama şuradaki şimdi dişlerini öğrendim. Şuradaki görüyor musunuz? üç tane bir diş var. Oradaki içlere geçiriyormuşsunuz bu lastikleri. Ben ilk yapmamda geçirememiştim. Onu da öğrendim. Bu üç, üç tane olan dişleri bu lastiğe geçirdiğiniz zaman bunun oynama gibi bir şansı olmuyor. Bakın ben şimdi şurada yaptım mesela. Bakın üç tanesini de geçirdim. Şimdi güzelce her yerimi böyle siliyorum. Ama gerçekten de tablet mumlar çok güzel siliyor. Ee, Mert'in odasını sildim ben. Şöyle size göstereyim diye. Şimdi hemen yatak odasına geçelim. Şurayı şöyle kaldırıyorum. Sonra diğerlerini ben yaptığım zaman bütün bitmiş halini sizlerle inşallah paylaşacağım. Evet, etimi de çıkardım biliyorsunuz. Bir de her yere dönebiliyor bunun kafası. O yüzden de çok iyi tablet mumlar. Evet, ben şimdi yatak odasına geçtim. Artık şimdi hemen hepsini çabucak yapıp silmek istiyorum. Bitiş halinde inşallah yine birlikte göstereceğiz. Artık mopa alıştım.
Bitti. Bakın şimdi ne göstereceğim. Bu tatlış panduflarımı giydim. Bir duş da aldım. Görüyor musunuz? Çok tatlı değil mi? Vallahi yumuşacık. Mert'e de alacağım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Şu e, tripodum. Şu saati ben e, Mert'in doğum gününde e, hediye olarak vermiştim. Kutuda bırakmışım ben bunu. Sen bunu niye bırakıyorsun ki? Bakın e, klozet takımımı da değiştirdim böyle güzelce. Evim artık pırıl pırıl oldu. Mert de gelince odasını toplar. Bunlar böyle biraz karışık kaldı ama yerler tertemiz. Evet bakın pırıl pırıl oldu. Bakın. Şöyle ışığı da göstereyim size. Bakın nasıl? Güzel olmuş değil mi? Ay çok rahat, sıcacık tutuyor. Çorap giymedim. Sadece bunları giydim. Evet. Oh, bu temizliği yaptığım zaman kendimi çok iyi hissediyorum arkadaşlar. Şimdi bu tatlı saati de bakın salonum da çok güzel oldu. Pırıl pırıl oldu yerlerde. Şöyle göstereyim. Pembiş salonum benim bu. E, pembe ve e, beyaz tonlarında koltuk takımım var. Beyaz takımlarım da var. Çok seviyorum bu takımımı. İşten ayrıldığımda almıştım. Severek de kullanıyorum. Şimdi bu tatlı saati nereye koyalım dersiniz? Şöyle şurada da durabilir aslında. Ne dersiniz? Bakalım şimdi şöyle bir koyalım. Nasıl oldu? Ya da şöyle üstte de koyabiliriz onu. Şimdi ben bir deneyeyim bakayım. Bir de üste koyacağım onu. Ya da şuraya da koyabiliriz. Şuraya bakın. Böyle nasıl oldu? Yok, orada hiç gözükmedi. Saati şuraya koydum ama orada da hiç gözükmedi biliyor musunuz? Hiç gözükmedi orada. Şuraya mı koysam acaba? Bir türlü beğenemedim. Bir de şuraya koyalım. Sanki oldu. Ya oraya koyacağım, ya şu köşeye koyacağım, ya da orada duracak. Ne dersiniz? Aslında şurada da durabilir. Şurada. Olur mu acaba? Bir deneyelim. Alıyoruz saati. Bunu da ayarlayacağım saatini. Evet. Yerini buldum arkadaşlar. Bakın. Nasıl oldu? Çok güzel oldu değil mi? Evet. Saati de oraya koydum. Belki sonra yine değiştiririm. Belli olmaz. Evet, şunu da şöyle yapalım. Şunu da şöyle koyalım. Ya burada duracak. Yok, orada daha iyi. Buraya karar verdim. Evet. Orada dursun. Tam böyle lambayla kediciklerin arasında dursun. Tamam. Evet, inşallah haftamızı temizlikle açtık.
Sağlıkla, huzurla kirletiriz inşallah. Evet, bakın koltuklarım böyle benim. Çok da severek kullanıyorum. Şimdi ne işim kaldı biliyor musunuz? Şu perdeleri, başka bir perdem de var kalın. Ama bilmiyorum onları mı tekrar takayım yoksa buna mı devam edeyim? Ama bu perdelerimi de çok seviyorum. Ee, bir perde işimiz var. Şu koltuk, e, şu koltuklarımın kılıflarını çıkartıp yıkayacağız. Sonra şu koltuklarım silinecek. Yeni yıla tertemiz girmek istiyorum. En sonda halılarımızı yıkayacağız. Yıkatmaya vereceğim. Ben yıkamıyorum, yıkatmaya veriyorum arkadaşlar. Bildiğim tanıdık yerler var. Evet, böyle. Haydi şimdi mutfağımız, mutfağa girip bir şeyler yemem lazım ve yemeğimi de yapmam lazım. Haydi bakalım. Portakallı kerevizim kalmış zeytinyağlı. Ondan biraz yiyeceğim. Etlerimi de güzelce yıkadım, kuşbaşı, kuzu, kuzu kuşbaşılarımı. Şimdi güzelce bunun biraz pişmesini istiyorum. Sonra da malzemelerimizi koyup e, ya nohut ya da fasulyeye karar vereceğim arkadaşlar. Ona daha henüz karar vermedim. Onların hepsi de derin dondurucumda. Şimdi bu güzelce etim böyle biraz kendi suyuyla birlikte pişsin. Ben de biraz portakallı kerevizimden yiyeyim. Evet, güzel kerevizi yedim arkadaşlar. Kendime geldim, enerjimi de aldım. Şimdi tereyağımı koydum içine. Güzelce kavruldu. Yani suyuyla birlikte pişti. Şimdi soğanımı doğrayıp onu da ilave edelim. Şimdi vazgeçilmez baharatlarımız var biliyorsunuz. Zerdeçal ve karabiber. Bunları da ihmal etmeyelim lütfen. İkisi çok etkili. Yemeklerinizden eksik etmiyorsunuz, tamam mı? Haydi bakalım. Şöyle güzel yine karıştıralım. Bakın çok güzel. Vallahi billahi. Ee, bir pakette fasulye, e, kuru fasulyem kalmış. Kuru fasulye ve nohut almam lazım. Biber dolması da ne kadar çok almışım arkadaşlar. Anlatamam size. Hadi oğlum ekmek arası sen de biraz et koy ye. Şimdi soğanımı doğrayacağım ve atacağız birlikte. Evet, kuru soğanlarımı da böyle güzelce doğradım ve hepsini ilave ediyorum. Özkan da daha henüz gelmedi. Mesaiye mi kaldı acaba? Mesaiye de kalacağım diyordu ama kalabilir de. Evet. Biraz da Mert'e bu et, ekmek arası koydum bu etten. Çünkü kuzu etine benim oğlum çok seviyor. Aynı benim gibi. Çok seviyor. Biraz da sıvı yağ koyayım. Tereyağı da koydum biliyorsunuz.
Bugün eski normallerimize mesafe koymazsak, yarın sevdiklerimizle aramıza hiç kapanmayacak mesafeler girebilir.
Evet.
Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymak kendinize, sevdiklerinize ve ülkemize karşı vicdani sorumluluğumuzdur.
Şimdi güzelce soğanla birlikte pişsinler. Sonra diğer malzemelerimizi birlikte koyalım. Çok seviyorum ben e, bakliyatları.
Sağlığınızın ve sosyal hayatınızın güvencesi.
Özellikle kuru fasulye ve nohuta böyle kuzu etiyle muhteşem oluyor. Öyle değil mi? Sizler de yapar mısınız? Ben kıymasından çok etli seviyoruz biz. Evet, şimdi de bu güzel organik domates salçamı katıyorum. Hala Emel'den de bir haber gelmedi. Salça alacaktım kendisinden. Kızları hastaydı. Tekrar bir arayayım da sorayım. Şimdi biraz da biber salçası koyuyorum arkadaşlar. Salçalarım pişince derin dondurucudan çıkarmış olduğum kuru fasulyelerimi koyacağım. Ve güzelce pişecekler inşallah. Şu domateslerimiz de salçalarımız da bir pişmesi lazım. Oğlum şey alsana bak, gazoz var şeyde.
Yok, böyle çok güzel.
yedi gün falan.
Böyle çok lezzetli.
Babam mesaiye kaldı herhalde. Öyle demişti kalırım diye. Evet, güzelce salçalarımız pişsin. Sonra fasulyemizi ilave ederiz. Evet, güzelce salçam pişti. Ben de şu derin dondurucudan çıkarmış olduğum fasulyemi ilave ediyorum. Fasulyem de bitti arkadaşlar. Tekrar e, fasulye ve nohut almam lazım. Şöyle biraz da dökelim. Sonra üzerine sıcak su dökeceğim. Güzelce pişecekler. Suyum ısınsın. Bakın. Suyum ısınsın. Sonra bunu da güzelce eriteceğiz. Bakın. Şöyle güzel yeni fincanımla da bir kahve yaptım. E kahveyi de hak ettim. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi güzelce bu güzel kahve fincanımla birlikte ilk defa içiyorum. Çok da şeker değil mi? Çok güzel değil mi? Şöyle güzel bir yorgunluk kahvesi içeyim. Fasulyemi atmış oldum. Şimdi tabii ki bir ayva tatlısı yapalım. Ne dersiniz? Haydi bakalım. Evet, şimdi suyunu ilave edebilirim artık. Suyum kaynadı çünkü. Buna sıcak su koymamız lazım. Başka türlü güzel pişmez. Su önemli. Evet. Şöyle karıştıralım. Oh, mis gibi. Bakın nasıl. Şöyle elimi de çekeyim de siz de görmüş olursunuz. Evet, Özkan mesaiye kaldı. Kesin gelmedi çünkü. Şimdiye kadar gelmiş olması lazımdı. Neyse. Mesaiye de kalsın birkaç gün. Evet. Suyunu da koydum. Güzel tuz da ilave etmek istiyorum. Şöyle tuzluğuma da tuz dökeyim de. Şöyle evet. Tamam.
Ve tamam, şimdi biraz kaynayınca güzelce kısık ateşte fasulyem pişecek inşallah. Onu artık şöyle kapatıyorum. Evet, şimdi üstünü de kapatıyorum. Tamam. Evet, fasulyem hazır. Şimdi gelelim o zaman ne yapıyoruz? Bakın. Şöyle e, ayvalarımı güzelce kabuklarını kesti, e, do, e, soydum. Böyle limonlu suda bekletiyorum. Son bir tane kaldı. Onu da yapayım. Sonra te, e, tencereye dizeceğiz birlikte. Güzelce şöyle büyük e, tenceremi aldım. Bunu genelde de e, ayva tatlılarında kullanıyorum. Böyle limonlu suda beklettiğim limonlu suda beklettiğim ayvalarımı böyle diziyorum arkadaşlar. Güzelce. Evet, çok seviyorum ben ayva tatlısını. Hele de kaymakla muhteşem. Evet, şöyle de koyalım. Çok güzel olacak. Akşama da afiyetle yiyeceğiz inşallah. Şimdi üzerine güzelce hepsinin üzerine de şeker döküp şeker dökeceğiz birlikte. Şekerimi aldım geldim arkadaşlar. Şimdi güzelce ayvalarımın üstünü geçecek kadar şeker koyuyorum. Şöyle. Şeker önemli ayva için. Taşması lazım. Evet. Ve şekerimiz tamam. Şimdi şekerimi döktüm güzelce üstlerine. Ve şimdi ne yapıyorum? Bu ayva çekirdeklerinin hepsinin aralarına böyle katacağım. Esas rengi bu çekirdekler verecek ayva tatlımıza. Ve tabii ki bir de ne koyacağız? Tabii ki tarçın. Tarçın da önemli. Bunu ben kaymakla çok seviyorum arkadaşlar. Kış geldi mi de devamlı yaparım. Şimdi e, tarçın kabuklarımı da hemen alıp geliyorum. Tarçın kabuklarımı da aldım geldim. Şöyle bir tane şuraya atıyorum. Bir tane de buraya atıyorum. İki tane yeterli. O da misler gibi koku verecek. Şimdi üzerine de biraz da su dökeceğiz arkadaşlar. Şöyle güzelce. Evet. Çok değil. Bu su zaten şekerler salacak. Evet. Suyumu da döktüm. O zaman ayvalarım pişmeye hazır. Haydi bakalım, bitince de yine birlikte inşallah ee, göreceğiz. Öyle değil mi? Her ne yaparsak birlikte yapıyoruz çünkü. Haydi ateşe.
Şöyle koydum, onu da göstereyim size. Bakın ayvalarımı gördüm. Fasulyem de pişti arkadaşlar. Altını açıyorum ve ayvalarımı pişmeye bırakıyorum. Ve akşama da kaymakla birlikte Özkan bunu geldiğinde gördüğü zaman o misler gibi ayva tatlımız da varmış diyecek. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Şu bulaşık makinamı da e, düzenleyeyim. Sonra biraz yemeğe kadar dinleneceğim arkadaşlar. Biraz da uzanıp dinleneyim çünkü e, öğleden beri ayaktayım. Temizlik yaptım. Her yeri sildik, süpürdük. Şöyle kendimi de göstereyim sizlerle. Evet. Bakın kuru fasulyemizi de yaptık. Ayva tatlımızı da koyduk ocağa. Şimdi biraz dinlenmece. Şöyle saat altı altı buçuğa kadar biraz dinleneyim. Netflix'ten diziyi izleyeyim. Çünkü Netflix dizilerini çok seviyorum. Sizler de seviyor musunuz? Şu anda izlediğim e, La, La Chicabas People mı? Öyle bir şeydi. İsmi de çok zor. E, dört santral, e, dört santral arkadaşı kadınların e, hayat hikayesi ama çok güzel. Murder'ı da izlemeye devam edeceğim. Böyle sizlere arada Netflix dizileri de önerimi, öneririm inşallah. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar şöyle etli kuru fasulyemi göstermek istiyorum. Bakın o kadar güzel pişmiş ki anlatamam size. Şimdi e, kuru fasulyemizi yiyeceğiz. Ve bu arada çayımı da koydum demlenmek üzere. Ve bakın ta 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 tam ayva tatlım pişti. Onu da şimdi yemekten sonra Mert çok sevindi. Mert de çok seviyor. Sizler de yapın. Ayva tatlısı çok hafif bir yemek. Bunu biraz ısıttım arkadaşlar. Şöyle güzelce de masamı hazırladım. Özkan daha henüz gelmedi. Mesaideydi. O yemeğini yiyip öyle geliyor çünkü. O zaman biz yemeğimizi yerken sizler de yiyorsanız hepimize afiyet olsun. Şimdi çayımı almaya geldim. Hem de e, uyanışın e, yeni bölümü başlamadan önce şu Mert'in sütünü de doldurayım. Kaloriferin üstüne koyacağım arkadaşlar. Orada da içene kadar ısınmış olacak. Çayımız da dem aldı. Özkan da geldi, o da uzanıyor. Tabii ki iş hayatı yorul, yorgunluk yani, ne yapacaksın? Çalışıp para kazanmak kolay değil. Evet, şöyle de üstünü kapatıyorum. Bu e, yatana kadar bayağı bir ısınacak. Ve şimdi tabii ki şöyle güzel bir ayva tatlısı ve çayımızı içelim. Üzerine biraz kaymak koydum. Ay, şu anda yemeğe can atıyorum. İnşallah sizler de yaparsınız. Ben e, ayva, ayvalar çıktı mı ayva tatlısı yapmaya Devam ederim arkadaşlar. Çünkü çok seviyorum. Hafif. E, siz hiç e, ağzınızda böyle tat bırakacak şey değil. Çok hafif, şeffaf bir tatlı. Çok güzel yiyebileceğiniz bir tatlı. Şimdiden benim ellerime sağlık, çaylarımı da koydum. Sizler de yapın lütfen ve yemekten vazgeçmeyin. Ay, ay bu e, Uyanış Büyük Selçuklu dizisi beni mahvetti ya. Bir anneyle bir oğlunun karşılaşması beni çok duygulandırdı. Vallahi bilmiyorum siz de izliyor musunuz ama ben e, çok severek izliyorum diziyi T R T bir'de. E, uyanış, vallahi tam uyanış. Bir anneyle bir evladın bir araya gelip bir, birbirlerini bilmeden bir araya gelmesi beni çok duygulandırdı. Rabbim hiçbir e, evlatla bizleri sınamasın arkadaşlar. Rabbim evlatlarımızı korusun. Neyse. Ay, çok duygusallaştım. O zaman bugünlük de benden bu kadar olsun. Bugünkü videomu da severek ve beğenerek izleyin arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, beğen ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Lütfen bildirimlerinizi de açın ki videolarımı e, gelip izleyebilirsiniz. O zaman hepinize hayırlı geceler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, iyilikle kalın.